Vallahi baba iyi ya. Yarın işte hastaneye gidecek o da. Bir net olarak öğreneceğiz neyi var neyi yok. Nasıl bir tedavi uygulayacaklar. Buyur Furkan söyle.
Arkadaşlar ekrana çift tıklayalım seri şekilde.
Allah razı olsun Elif kardeşim. Amin ablam, Allah razı olsun. Çıkacaksın bu programa. İnşallah bakalım. <clears throat> Furkan Allah razı olsun kardeşim. Biz evliyiz.
Arkadaşlar Akron'un hesabını da takibe alın.